Bugün Burak Tatlıcı'nın tepkikolik videosu için buradasınız galiba.
Evet.
Evet, bile.
Konseptimiz neydi?
Göz takip cihazıyla kadınları erkekleri süzdük.
Göz takip.
<laughs> Burak'ın bu videolardaki amacı, böyle konseptlerdeki amacı sevenleri ayırmak değil mi Burak?
Efendim?
Allah Allah.
Ee, Burak bugün sizi ayıracak diye biliyorum.
Tövbe de.
Ha?
Ben bakmam zaten.
Vallahi ben çok gerginim.
Bozdun oyunu ya.
Çok bakmadım. Onların hep hafızamda benim.
Hoşuma gitti.
Gerçekleri görmek istiyorum.
Sen de bakacaksın. Sen de bakacaksın değil mi?
Bakmasına gerek yoktu abi. yedi yedi öyle söyleyeyim yani. Bak.
<laughs> Birbirinize olan güveniniz arttı mı peki?
Yok.
Kim söyledi lan? Kim söyledi?
Nefes alabiliyorum şu an.
Ben...
Kıskanç mısın yani?
Abi siz ne yapacaksınız? İki kişi değil misiniz?
Çatırdatacağım birisini, yapacağım yani.
<gasps> Ne güzel bir şey.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz efendim, siz?
İyiyim efendim. Çok teşekkür ederim. Bugün Burak Tatlıcı'nın tepkikolik videosu için buradasınız galiba.
Evet.
Evet, konseptimiz neydi?
Evet, çektik bile.
Göz takip cihazıyla kadınları erkekleri süzdük.
Göz takip.
<laughs> Sen utanmıyor musun lan insanların yuvalarını yıkmaya?
Biraz gözümüz gönlümüz açıldı. Abi yıkmaya çalıştım. Gerçekten çalıştım ama evet, süper bir ilişkileri varmış.
Yıkılmadı mı?
Onu da test ettik yani bugün nacizane birazcık. Ee...
Birbirinize olan güveniniz arttı mı peki?
Yok.
<laughs> Hiç öyle olmadı.
<laughs> Stabiliz hala, aynıyız.
Zaten evet yüzdü, yüzdü devam ediyor şu an.
Evet, birazcık sizi tanıyalım. Buyurun.
Kendimi tanıtayım.
Evet, kendinizi tanıtın.
Merhaba, ben Damla. Yaşım artık söylemiyorum. <laughs> Ama doksanlar çocuğuyum.
Evet.
<laughs> Ne bilmek istersin?
Ya ne iş yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Ha, ben de YouTuber'ım.
YouTuber'sın.
Ben de YouTuber'ım.
Neler çekiyorsun YouTube'da?
Influencer'ım. Günlük vloglar.
Evet.
Kamera o kadar yakında ki. Market alışverişleri, ev düzenleme, oda düzenleme. Şey gibi olmadı mı?
<laughs> Tadilat, boya,
Taşınma.
Evet, taşınma vlogları.
<laughs> hayvancılık.
Her şey var ya. Hiç, hiçbir şeyim yok, sınırım yok. Her şeyi çekiyorum.
Siz ne yapıyorsunuz efendim?
Ben de YouTuber'ım.
Evet.
Ben de eğlence videoları çekiyorum ve vlog çekiyorum.
Evet. Ben aldığım bir duyuma göre aranızdan biri e, zamanında baristalık yapmış. Baristalık veya barmenlik.
Ben.
Siz.
Bu nedir peki?
Vallahi.
Ben yap,
Evet.
Ben
Ya.
yapmadım. Ya şöyle bir dakika.
Aa, şimdi yanlış bilgi sızmış.
Hayır.
Abartı, yani kulaktan kulağa abartı gitmiş.
Tamam, güzel güzel güzel. E, yapmadım şöyle. E, bir bar, iki, üç sene barda çalıştım.
Evet.
Orada öğrendim. Ama konumum şey değildi.
Yani şu anda içki türleri hakkında bilgi sahibisiniz anladım.
Bar. Müthiş sahibiyim. Soru mu soracaksın?
Ee, mesela biz şu anda bu bilgiyi aldığımızdan dolayı şöyle bir setup hazırladık. Buradan sevgili Oğuzhan'ı çağırıyorum.
Kokteyl mi?
Oğuzhan hadi gel getir abi.
Ben araba kullanacağım da. <laughs> ee, peki hadi hayırlısı bakalım.
Yok yok sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Buyursunlar.
Evet.
Oha!
Burada bir şeyler hazırlanmış.
Nice.
Evet, şu anda önünüzde bizim hazırladığımız bazı içki türleri var.
Hı. Tamam.
O ağırlığı his. Kokusu geldi.
Ben o koku böyle kokuyor şu an burası.
<laughs> Kokusu geldi.
Alkol kokusuyla evet o da bir doldu yani.
Tamam.
Evet, şimdi olayımız şudur.
Soruyu alayım.
Ben size, size diyeceğim ki evet Damla, Uğur, Burak diyeceğim ki birer tane alıyorsunuz.
Bunda ne var?
Oh ben hiç bilemedim.
Bunların hangisinde ne var bunu bilmeye çalışıyorsunuz.
Tamam.
Eğer bilemezseniz buradaki olaylarımızdan birer tane içiyorsunuz efendim.
Anlaştık.
Ha.
Tamam.
Tamam, okey. O zaman onu bırakın.
Ben ilk Damla'nın cevap vermesini istiyorum. Ben en son cevap vereceğim.
<laughs> Hayır, herkes aynı anda cevap verecek.
Tamam tamam. Anlaştık.
E, önce şunu soracağım.
Evet, onu
Türkiye'de bulabileceğimiz içkiler değil mi? Ona göre yorum yapacağım mesela.
yani o konu hakkında çok sahibi, bilgi sahibi değilim belki de.
Ha, mesela bir likör ama atıyorum Türkiye'de var mıdır? Siz bunu bir yerden mi?
Bilmiyorum artık onu siz e, efendim ha, onu içmeyin, içmeyin, içmeyin sırayla. Lütfen şöyle koyun onu, koyun.
Tamam. Aynı anda mı yapacağız?
Evet, aynı anda içeceksiniz.
Tamam.
Sağ öndekileri <laughs> hemen alın hepiniz.
Ben araba kullanacağım. Sıkıntı yaratmaz değil mi?
Ben de ben de o şey vardı.
Yudum alabilirsiniz efendim, sıkıntı yok.
Evet.
Tamam, tadına bakacağız sadece.
Evet. üç, iki, bir tadın.
Allah Allah. Bir şey söyleyeceğim.
Ağır.
Bu aromalı bir tekil ama.
Hayır, tekila falan değil. Likör. Ne likör olduğunu anlamaya çalışıyorum şu an.
Değil, evet. Aa çok kötüyüm.
Ee.
Su var mı su?
Kardeşim senin şat oyunu videoları yok mu?
Ona biz bira koyuyorduk. <laughs>
<laughs>
Bir aşağı.
Ona biz bira koyuyorduk. Bira şart.
Üstadım var mı bir şeyiniz?
Um,
Bir dakika fikirler bir dakika.
Ağır ama. Hayır, ipucu ya.
Aynı anda şeyler. İpuçları mı? Bak likörü mesela aslında iyi yerden girdi.
yo bu likör.
Evet.
Likör olduğundan yüzde yüz eminim ama ne likörü dersen iki seçenek söyleyeceğim.
Evet. Evet.
Muhtemelen ikisi de tutmayacak.
Ben söyleyeyim.
Ama bu yoğunluktan biraz içinde nane var gibi düşündüm.
Köpek öldüren likörü.
<laughs> Greyfurt.
Ya bu kadar kötü olamaz ya.
Ee, cevapları alıyorum şu anda.
Benim içkiyle aram yok.
Cin diyorum ama.
Yapmayın.
üç diyorum, iki diyorum, bir diyorum. Buyurun.
Cin diyorum ben.
Tamam, söylesinler sırayla.
Tamam.
Cin dedi.
Öyle bir şey var mı? Tekile likörü
Ya
Öyle bir şey yok.
<laughs>
ben de hayır ama
Sen çok kötü konuklar
sallıyorum şu an. Ben hiç...
çeşitliydi.
almışsın. Hiç bilgileri yok.
Ben likör olarak söylemiyorum yani.
Evet benim, benim hiç içkiyle aram yok ki.
Tamam, ben o zaman diyorum ki yanlış olduğunu bilerek söylüyorum. Nane likörü.
Nane likörü. Efendim e, yanlış, hepiniz yanlış şey verdiniz.
Değil ama değil.
Bu içtiğiniz, hemen şişeyi alayım. O değil, o değil, o değil. Allah seni kahretsin. <laughs> Prodüksiyona bak. O, o ver.
Viski.
Efendim bu içtiğiniz bir viski likörü.
Ya keşke söyleseydim ya.
Bunu siz bence alın şunları, sağdakileri.
Sen bizi ne yaptın ya?
Hepsi içeceğiz mi?
Yok, içmek zorunda değilsin. Ne olduğunu söyle.
Bunu da mı tahmin edeceğim?
Bunun, bunun hep mi?
<laughs> Etmiyorsunuz.
Bunun, bunun da cezası varmış.
Bu içtiğiniz abi e, kereviz sapının suyu.
Cezanın cezası.
Aa.
Kereviz sapının suyu.
Evet, kereviz sapını biz e, slow juicer'da
Ya bu sağlıklı bir şey o zaman.
İşte.
Bisküvit misküvit yok mu ya?
Ah ne olur bu video bitsin.
ikinci. Bir dakika abi, sen yanlış yemiştin. Bu ne? Sen yanlış mı içtin?
Ha Uğur'un Uğur'u mahveden bu muydu yani?
Neyse sen de bunu iç.
Uğur.
Bunu artık biliyorsun bari. Al, tadını çıkar bari, al.
Ben şey mi yapsam Şener Şen gibi? Yandan mı yapsam ben?
<laughs> Şimdi şu hafif buğulu olanlardan içiyorsunuz.
Evet.
Tamam aldım. Hmm.
Evet kokusu güzel geliyor.
Aa, çok güzel. Müthiş güzel.
Oha bu çok iyiymiş.
Bir meyve aromalı bir likör bu da. Ama artık <laughs>
Ben araba kullanacağım ama içmeyeyim değil mi? Güzel ama içmeyeyim.
Hoşuma gitti.
Telefon joker hakkımı kullanıyorum.
<laughs> Yok ya, yok işte, yok.
Bar barmen bir arkadaşım var.
Hadi söyle, evet buyur.
Yok bende yok.
Tamam, bir tanesi at kafadan. Bir tane kokteyl at kafadan.
Yok. Yok. Yok işte kokteyl yok kafada.
Şey de tamam.
Hiç yok.
Hiç yok hiç. Sıfır.
Ben Bloody Mary'yle. Sex on the Beach'le.
Bloody Mary.
Sex, Sex on the Beach'le.
Tamam, Bloody Mary mi Sex on the Beach mi? Sex on the Beach dedin. Tamam sen.
seksen bir şey <laughs> bilmiyorum yok.
Ha?
İpucu ver söyleyeyim. Bir tane ipucu ver.
E, cezayı veriyorum artık.
Zencefil suyu.
Evet.
Bayılırım.
Aynen. Tak.
Aa bir dakika, bunun içinde başka bir şey yok ki.
Hepsini iç abi.
İçmedin mi sen? Hadi iç abi buyur.
Hepsini.
Oh yarasın.
Dik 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 dik. Görmüyorum ben. Görüyorum kamerada, içmedin.
Bu arada bu arada aşırı sağlıklı bir şey, ciddi söylüyorum.
Ne tükürmem lazım.
<laughs> Ya yut yut, bir şey olmaz.
Tükürmem lazım. Ne tüküreyim?
Allah seni kahretsin, tükürdü mü harbiden?
Eline tükürdü.
Yok yok.
Evet, tükürmedi.
Ama çok kötü durumda, anladın mı?
<laughs>
<laughs> Hmm.
Oğlum seni var ya getireceğim benim videomda büyük kaşık küçük kaşık challenge'a sokacağım seni var ya, en iğrenç şeyleri hazırlattıracağım Maral'a. Yemin ediyorum var ya bittin sen ya. Şu an arkadaşlar o kadar karambole geldik ki yani TepkiKolik'in kanalı için video çekmeye
Abi. İçme içme.
Kötü mü?
geldik, bir anda
İçme.
Nereden nereye geldi olay on dakikada?
burada bulduk kendimizi yani. Hemen kamera geldi arkadaşlar, prodüksiyon hazırlandı falan.
<laughs>
Yani şu an ne olduğunu bilmiyorum inanın.
Ne oldu Burak?
Hmm, çok kötü tadı. Bu hiç hoşuma gitmedi yani.
Çok mu kötü?
Evet, baharatlı bir şey galiba çünkü.
Evet baharatlı ben de.
Oha.
Bu bu.
Ya biz bunu abi şişesini versen de bilemeyiz zaten. Ne zorluyorsun ki bizi yani?
<laughs> Sen bu arada içmemişsin.
Bilmiyoruz, bir şey söyleyeceğim.
Kim dedi ya?
Bak Türkiye'de yok bu.
Sen bu arada içmemişsin.
Kim dedi içtim görmüyor musun?
İçmemişsin. İçmemişsin. İçer misin onu?
Ağzına kadar doluydu. <laughs> Ya kim söyledi lan?
Sen bu arada içmemişsin.
Kim söyledi?
<laughs> Kulağıma geldi abi.
Yemişti ya.
<laughs> Kulağıma geldi.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
İçer misin onu?
Ya siz Siz nasıl bir ekipsiniz ya?
Nasıl?
Biraz içtiğimi geri boşalttım ama. Cezayı içeyim ben de.
Evet, evet.
Bu çok kötü. Bak dilimdeydi, hala dilim yanıyor.
Tamam, sen cezayı mı içmek istiyorsun?
Evet, direkt cezayı içelim.
Buyur abi. Sana cezamızı veriyorum. Bunu yapmak istemezdim.
Cezaların iki tane var, ben çekiliyorum o zaman.
Sana hafif yardımcı olayım. Biber suyu falan mı?
Biberi direkt ezmişler. Böyle bir şey olamaz. Acı biberi de... Bak buram yanıyor şu an ya. Bir...
Evet, bayağı biber Bayağı
Acı biberi ezmişler, suya karıştırmışlar. Oo. Bu arada efsane güzel ha. Ben bunu yemekle yerim. Yemeğin yanında içerim. Çok güzel ama
Bunun üzerine yumurta kıracaksın.
Acı biraz. Evet.
İnanılmaz acı ya, yaktınız beni ya.
Şunu söylemek istiyorum kardeşim. Bu içeriğin benimle hiçbir alakası yok.
Evet.
Onu bir söyleyeyim. Bana
Senin mani olman gerekiyordu. Dur, ne yapıyorsun benim konuklarıma? Arkadaşlar Uğur Şengül kanalına abone olmayı unutmayın. Reklamımızı yapayım bari.
Buradan emlakçılara sesleniyorum. Suadiye Caddebostan tarafında ev arıyoruz. Hanımefendinin istekleri maksimum dört katlı olacak.
Beş
Mümkünse son katta oturacak.
Evet.
dört artı bir olacak. Bu fiyatlar ne?
Evet. Sizin fiyat e, skalanızda ev bulabiliyor musunuz şu an?
Ben Bir tane dün buldum, elli beş bindi kirası. Orada kapının önünde bayıldım.
<laughs> Olabilir mi elli beş bin T L?
Ne elli beş?
Abi, yok abi, Yok.
Bayağı kira. Ama şöyle beş artı iki işte üç yüz yetmiş beş metrekare havuz güvenlik.
Ya biliyorsun bizim yedi çocuklu bir aile olduğumuz için şart var.
yani.
Tabii.
Abi siz ne yapacaksınız? İki kişi değil misiniz?
Bir de dört artı bir evi temizlemesi var Ceyda. Evi
Doğal gazı çok gelir. Temizliği.
Biz evde çekiyoruz ya içerikleri.
Biz ama şey bir odayı
Ev stüdyo. Anladın mı?
Ha.
Hani her odayı düzenlemek bir video zaten.
Evet.
Ama küçük bir Universal Studios.
Tabii tabii.
Yani.
bin liraya R N D House'da istediğin her şeyi çekebilirsin. Aylık bin T L.
Aylık bin T L.
Aylık bin T L.
Abi beş yüz liraya Creator Station'da istediğini seçin.
Bak ben sana söyleyeyim.
Ay yok.
Ceyda kabul etti zaten, ben buralara bakacağım. Buralar deprem konusunda daha mantıklı.
Ay, Ay, yok,
Öyle değil mi? Sen mimar olarak bana söyle.
Tabii çok daha mantıklı.
Mantıklı.
Efendim siz evinizden memnun musunuz diye böyle saçma bir soru.
Biz de, biz de taşınıyoruz. Zaten muhabbet oradan çıktı.
Öyle mi?
Bro sen bunu Exxen'e mi çekiyorsun?
Evet.
<laughs> Direkt Exxen'e gidiyor.
Exxen'de bütün projeler çok güzel. Çok güzel. Seninki güzel, Doğan abininki güzel, Enes Bey'inki güzel. Hepsi güzel yani. Ben hepsini çok beğendim.
Bey ama orada.
Tabii tabii çok güzel. Hepsinin içerikleri tertemiz.
Tanımadığı için Enes.
Tertemiz.
Allah
Evin içeriği hakkında ne düşünüyorsun?
Çok güzel içerik.
Aynen. E, veterinerlik güzel değil mi benim program?
Aa, o köpeklerle şey yapan adam.
Aynen aynen.
Aa harika bir içerik o sen.
Değil mi?
Aa, sen mi?
Evet, evet.
Güzel.
Böyle işte bunlarla da biz şey yapıyoruz işte.
Güzel içerik.
O içerik güzel aslında.
Evet.
Keşke sen yapsaymışsın.
Bu arada ben de mimarlık okudum biliyor musun?
YouTube videosu.
Aa,
Evet, evet ama hiç yani mezun olup YouTuber oldum.
koymuş herkes.
İyi yaptın. En güzelini yaptın. Çünkü başıma gelenleri e, ben sonra şey yaptım. Ee,
Bro o videoyu izledim, çok güzel olmuş bu arada.
Bir de tam korona dönemi.
E, efendim?
O videoyu izledim, çok çok güzel olmuş.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Yani, Mükemmel.
Ee, bundan sonra mezun olan herkesin de direkt YouTube'a atılmasını <laughs> şey, tavsiye ediyorum zaten ben. Peki bu mimarlık becerini Alper ne anlamlarda kullanıyor?
Mesela buzdan kaçış falan.
Ee,
Onları sen tasarlıyorsun değil mi?
Mesela buzdan bir ev yaptık ofiste, mimarisi kendisine.
Aynen mesela dev karton ev yaptık.
arada bir şey- bir şey söyleyeceğim.
Bunlarda kullandık.
Evet.
O Betül'ün mimarlık diplomasının yüzde otuzu otuz beşi benim. Maket olsun,
Ama
Onunla yüzde otuz.
haftaları olsun hep ben kurtardım.
bak adam kelimelere de hakim bu arada.
O diplomanın yüzde minimum, minimum.
Evet.
Bro, yani konstrüksiyon falan bilirim ben.
Hayır bak bak.
Bak. Aynen öyle.
Oo, hadi statik.
Statik. Bunlar hepsi bizde.
Tabii. Bu arada Alper'e katılıyorum.
Bilmiyorum.
Nedeni söylüyorum. Ben de yüzde otuz beş mesela endüstri mühendisliği okudum.
<laughs> Aynen öyle.
Benimkinden dolayı, aynen benimkinden dolayı.
Sen iyi bilirsin.
Gerçekten mi?
Ee, kız arkadaşım o zaman, şu an nişanlım. Bütün hocalarıyla, dekanlarıyla kankaydım. Okula güvenlik böyle abi nasıl falan diye böyle el ense şekilde giriyordum. Ee, dekanına bir şey soracaktı kız arkadaşım.
Aynen.
Dekana kız arkadaşım tanımadı, beni tanıdı. Yani öyle bir dönem geçirdim.
Bro seninkisi yüzde elli beş altmış söyleyeyim ya.
<laughs> Aynen, aynen.
Aynen bence de.
Bu o seviye başka.
Ee, Burak bugün sizi ayıracak diye biliyorum.
Tövbe de.
Ha?
Ben bakmam zaten.
Valla ben çok gerginim. Ben ben aşırı gerginim.
Ben bakmam.
Neden?
Neden?
Alper'in baktığını görürsemden gerginim.
Ben
Kıskanç mısın yani?
E, yani ev sahipleniyoruz sonuçta biraz.
Betül mü? Yani şimdi başka birisinin bir şeyine baktığımı görürse kıskanç olabilir. Ama ben kendi bildiğim için ben Fırat abi gibi bakmayacağım mesela. Abi, aa burada mıydın? Çok pardon, ben sizi aşağı indim.
<laughs> Hayda.
Ben o videoların hepsini daha önce izlemiştim.
Abi sana bakar diyor.
O yüzden çok bakmadım.
Bilmiyorum.
Onların hep hafızamda benim.
İyi güzel. Burak burada mı?
Bakmasına gerek yoktu abi. yedi yedi öyle söyleyeyim yani. Bakmadım. Hani bakılmadık metrekare santim kare kalmadı yani öyle söyleyeyim.
Güzel.
Peki doğru mu? Gerçekten tam noktayı gösteriyor mu?
Abi tam nokta ve anlık yani öyle söyleyeyim evet.
Yap. Yap.
Hani gözün böyle hani indirdin kaldırdın yaptın ya yaparsa anında gösteriyor yani.
Kardeşim ben triyi söylüyorum sana.
Evet.
Gözünü biraz şaşı yapıyorsun.
Şu, evet.
Ha, aynen aynen aynen. O senin nereye baktı anlayana kadar olay geçiyor zaten.
Hayır ya. Hayır lütfen vermeyelim tripleri. Ben gerçekleri görmek istiyorum.
Sen de bakacaksın. Sen de bakacaksın değil mi? O da bakıyor.
Bakacak.
Aynen burada şimdi laf yapıyor ya, sonra bir dönüyorsun böyle, böyle şaşı yapmış kendini falan.
Ha, aynen. Ya. Bakalım neler olacak.
En çok ben.
Fırat abiler kaçıyor efendim. Onları da bir yolcu edeceğiz.
O zaman sizleri uğurluyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz bro.
Hoşça kalın. Görüşürüz abi.
Uçundan.
Görüşürüz.
Ne beni rahatsız ediyorsun lan?
Sen niye geldin lan gene?
Çık lan artık hayatımdan.
Sen çık lan hayatımdan.
Çık lan artık.
Yediğimde seni görüyorum. Yeter lan.
Ama.
Lan ne yapıyorsun lan? <laughs> Aha vuruluyor böyle.
Ama. Öldürürüm lan seni. Bu ne biçim bir şey ya? Niye var ki bu?
Gerçi o biraz ısınıyor yalnız, haberin olsun. Dikkatli ol.
Aaaa!
Hop.
Kardeşim çocuk oyuncağı değil. Bırak şunu. Bırak. Çocuk oyuncağı değil bu.
<laughs> Kaç para gayret lan o?
Al.
Evet Murat Bey.
YouTuber'sın otoriterisi sanıyorlar sonra YouTuber olunca.
Anlat lan.
Ne anlatayım lan?
Murat Bey bugün ne yapıyorsunuz?
Bugün mü? Bugün p***lik yapıyoruz resmen ya. <laughs> Bugün insan pazarlıyoruz YouTube üzerinden.
Murat bugün en iyi bildiği şeyi yapıyor arkadaşlar.
Niye öyle diyorsun? Öyle deme. O şekilde söylemezsen sevinirim. O şekilde değil.
Evet bugün e, yıllardır kullandığı bir şey değil mi?
Bugün... Hayır ya, Allah Allah.
<laughs>
Ne alakası var ya? Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Bugün
Ben bir varsayımda bulunacağım. Arkamdan pembeler, efendime söyleyeyim kırmızılar, bir şeyler böyle falan derken bu erotik bir gün geçireceğimizi düşünüyorum.
çok erotik sayılmaz. Çünkü büyük ihtimalle erkeklere bakacağız. <laughs> Komple öyle görünüyor.
Nerede bakacağız?
Instagram'dan bir adet story attım ben. Dedim ki Tinder profillerinizi yollayın. Biz de inceleyelim, yorumlayalım. Yüzünüz görünmesin istiyorsanız belirtin ki çünkü kötü konuşabiliriz. <laughs> Biraz densizleşebiliriz şeklinde uyardım. Bayağı bir iki yüze yakın profil geldi. Artık kaç tanesini inceleyeceğiz, yorumlayacağız bilmiyorum ama bugünkü olayımız o.
Neye göre inceleyeceksin? Yani kriterleriniz nedir Murat Bey?
on üzerinden puan verilecek arkadaşlara. Kriterler mesela birincisi barzoluk.
Evet.
Ondan sonra ikincisi profili nasıl tanıtma şekli. Hani Mesela görgüsüzlük var mı? Atıyorum işte mesela boyu boyunu yazanlar var mesela. <laughs> Mesela boyun, Aynen, boyun bir seksen sekiz yazıyor.
Kendi boyunu mu?
Öyle adamlar var, onları inceleyeceğiz. Ona öyle yani.
Peki o zaman sana bir soru soracağım. Ben Tinder'a profil açtım. E, nişanlıma da selamlar bu arada. Diyelim varsayım olarak <laughs> Tinder'a profil açtım.
<laughs>
B M W direksiyonunda saatimin göründüğü şöyle bir fotoğraf attım.
Aynen.
Direksiyon tutuyorum böyle.
Evet hocam.
Bu sence eligible yani şey bir şey midir?
iki yüz artı eşleşmem var diyeyim sana. Ben şu an Tinder <laughs> Tinder uzmanı gibi.
Ne diyorsun sen ya? <laughs>
Tinder'dan gelmiş spesyalist.
Tinder Tinder Incorporated tarafından gönderilmiş temsilci.
Fransa şubesinden gelmiş buraya. <laughs> Aynen.
C F O.
Yani iki yüz artı eşleşme.
Hı hı. iki yüz artı eşleşme diyorsun.
Tabii.
Ne demek iki yüz artı eşleşme? Yani iki yüzden fazla insan sana, sana...
dokuz on tanesi erkek olur büyük ihtimalle. <laughs> Geri kalanı kız olur.
Evet. Böyle bir barzoluk diyorsun. İş yapar mı diyorsun?
Tabii tutuyor. Çünkü kız, bazı kız da çok.
Mesela şöyle Mercedes'im var. Parlament maviye kaplamışım onu.
Hmm, müthiş ama renkte.
E, üzerinde de önünde de beyaz pantolonum, siyah kemerim, beyaz gömleğim ve güneş gözlüğümü fotoğraf çekilmişim.
<laughs>
Saçlarım da jöleli.
yüz on diyelim o zaman ona da. <laughs> O da yüz onu var o.
Ha gene diyorsun iş yapıyor diyorsun.
Tabii canım yapar.
Ne iş yapmıyor o zaman Tinder'da?
Ne iş yapmıyor biliyor musun?
Bu. <laughs>
Yok o yapar yapar. <laughs> Yapar. <laughs> Ya şu vaziyette yapmayabilir.
Lan yakalandık ya.
<laughs> Normalde yapar ama şu vaziyette değil.
Şimdi şey vardır ya hani böyle bir şey olur görününce direkt atarsın eline. Şimdi atamıyorum da. Koca ışık.
Atamıyordu adam.
Ya bizim Asım mesela yapmıyor bütün işi. <laughs> Oradan yola çıkabiliriz mesela.
Ha, Asım'ın profili var mı?
Onu da inceleyeceğiz.
Öyle mi?
<laughs> O da attı aynen.
Güzel.
Hiç utanmadı. <laughs> Onu da attı, onu da izleyeceğiz. Ya genelde ne bileyim böyle... Bu ne lan?
O diyafram. Yok diyafram değil o şey filtre için. Yo bu da diyafram değil mi?
Ananı
Oğlum ben sana bunlar çocuk oyuncağı değil demedim.
<laughs> Elinde tuttuğum parça bin üç yüz dolar.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Demir lan.
Ya ne bileyim.
Düz demir cam a**.
Hayır oğlum içerisinde mercek var
Derler camı döndür <laughs> nedir yani, bu kadar da mevzu olmasın ya. Ne tutmuyor?
E,
Hocam şimdi şöyle e, sana biraz kısa özet geçebilirim. Tutmayanlar e, genellikle böyle çok soyutlanmış profiller tutmaz.
hı hı.
Hani mesela kendini çok niş gösteren tipler genelde tutmaz. Çünkü Tinder dediğimiz platformda çok niş insanlar yoktur.
Ee, C tipi izleyici. C tipi
C ve B tipi izleyici kitlesine hani o hitap ediyorsun orada.
hitap ediyorsun aslında. Evet.
A olursan olmaz, E olursan da olmaz mesela.
Olmaz. Yani Şahin'in önünde fotoğraf çekilsen de olmuyor.
Tabii. Yok, imkansız.
Ama atıyorum Güneri Civaoğlu izlediğin anı da atsan olmuyor diyorsun.
Bilmiyorum ne. Duydum daha önce.
Yani Civa izlediğin anı niye bir yere atıyorsun ki?
<laughs> Tinder. Oğlum.
Hani böyle televizyon açık kumanda elinde böyle karşıda.
Güneri Civaoğlu. <laughs> Ya bak bir kere güzel kızsan tutmama şansı sıfır. O ayrı konu.
Sıfır.
Sıfır.
Yani güzel ha, ben onu da soracaktım sana. Kadınsın yani.
Aynen.
Bir kadın olarak <laughs>
Ben de daha önce kadın oldum gerçi. İki kere oldum da. <laughs> Doğru, evet.
bir kadın olarak profil açtın. Direkt kendini mi paylaşman lazım? Yoksa gene böyle bir trikler milikler var mıdır?
Benim Dilara Yeşilyurt isimli hesabıma bakacak olursak, videoma bakacak olursak zaten erkek kız olmanıza bile gerek yok <laughs> orijinalde.
Evet.
Kız hesabı açtığın zaman artı doksan dokuz.
Kıza benzemeniz yeterli, evet.
Aynen, artı doksan dokuz yeni istek her zaman. Sonsuz bir istek, kaydırdıkça eşleşme.
Direkt.
Çünkü erkekler bakmadan kaydırıyor. Eşleştikten sonra da ya çirkinmiş de olur da. <laughs> Öyle bir cümle diyorlar büyük ihtimalle. O şekilde başladı benim o Tinder videoları full.
Anladım, anladım.
Ama erkek olarak e, bayağı bir kriter var. Bu videoda onları öğreneceğiz.
Peki Tinder sosyalleşmek için iyi bir platform mu?
Sence?
Öyle mi?
Sence iyi bir platform mu?
Galiba İyi.
Yani sosyalleşmenin ne olduğuna bağlı. Tam olarak nasıl sosyalleşeceğine bağlı olarak.
Tabii.
Ama iyi diyemeyiz yani o yani iyi, iyi kelimesinin karşılığı Tinder'a denk gelemez.
Anladım.
Fena değil kelimesinin karşılığı yaklaşır. Ne yapalım <laughs> kelimesinin karşılığı Tinder'dır işte.
İyi, güzel. O zaman bu videoda bir, profil nasıl açılması lazım? Neler paylaşılması lazım? İki, etkileşim nasıl sağlanmalı veya konuşma taktikleri. Bak, bunlar da önemli.
Tabii tabii aynen doğru.
Bunları da vereceksin.
Tabii canım, konuşma taktikleri. Mesela merhaba demeyeceksin.
Fotoğrafları eleştir.
Merhaba bir şey demen lazım yani. Karşındaki <laughs> yani ne, ne bebek.
Merhaba bebek. <laughs>
Hani bir konu falan ya. Bunlar anlatılacak videoda, evet.
Evet. Tamam, bu videodan sonra Tinder'da etkileşim sayısının yüzde seksen yedi artacağını <laughs> garanti ediyor musun?
<laughs> Aynen. Garanti veriyorum. Bu video katıla özel olacak. Katılı üyeliğimizde yirmi lira.
<laughs> Güzel.
Şaka.
<laughs> Güzel, tamam.
Gerçek sandım şimdi.
Evet. Burak Tatlıcı.
Dırırırın. Yine ben, yine ben, yine ben.
<laughs> Yine bir konuk getirdin bize.
<laughs> Ee, evet.
Orada Fırat abi.
Merhabalar, selamlar.
Burak Tatlıcı'nın Tepkikolik'teki konuğu bugün. Yalnız bize abi şöyle bir brief geldi Burak Tatlıcı tarafından. Ee, konuklarımız ve sevgilileri gelecek diye.
Ne geldi oğlum? Dur lan dur.
Biz bir korktuk ilk başta. Hani dedim acaba dedik. <laughs> Ulan dedik.
Hangi sevgili anladın mı yani?
Hangi sevgili? Hangi sevgili?
Abi sevgilini görebilir miyiz?
Gel.
Ya işte. İşte. Kaç yıl? Kaç yıl abi?
on yıl bitti.
Bana on yıl bitmiş, evet.
on yıl, on yıldır sevgilisiniz.
Ve Sezgi hiç o konuda yok. Ona bir ömür geliyor yani.
on yıl bitmiş. <laughs>
Bitmiş yani gerçekten.
<laughs> Öyle diyorlar falan.
Evet, nasıl geçti abi?
Vallahi ben kendimden hiç beklemediğim performansı gösterdim.
Evet.
Ama Sezgi gerçekten yani paket etti bizi. Yani arka izlemeyenler kesinlikle gitsin izlesin yani.
Allah Allah. Zaten şurada kartlardan şu an bulabilirsiniz, evet.
Bir dellendirdi ya. Bir zorladı.
Ya zaten Burak'ın bu videolardaki amacı, böyle konseptlerdeki amacı sevenleri ayırmak değil mi Burak?
Efendim? <laughs>
<laughs> Aralarını bozmak diye düşünüyoruz ama bir ara bozulmadı herhalde.
Şimdi bir çıkışta bir toplantı yapacağız. Bir görüşme.
<laughs> Bir şey dedik, bizim zaten çatırdılar böyle. Yani neyin peşindesin Burak dedi ya, yok çatırdattı ama abi.
Bu sefer de başaramadı mı Burak?
Ee, olmadı abi, olmadı evet. Ee, güçlü bir ilişkileri var. Ee, ama başaracağız. Daha konuklarımız bitmedi.
Ah.
Denemeye devam, anladın mı?
Denemelerin sonu gelmiyor değil mi şu anda?
Yok abi, denemeye devam. Misafirlerimiz gelecek. Çatırdatacağım. Birisini yapacağım yani.
Oğlum boşanma avukatıyla falan mı anlaştın mı?
Gözünü
Ne yaptın? Adamla var.
Bir çıkarı var bir şeyden ama ne?
Sponsor mu aldın?
Çok güzel fikir biliyor musun?
Abi bu arada e, bir milyon oldun.
Oldum, teşekkür ederim Ömer. Ee, sana da ayrı teşekkür ederim.
Evet, çok tebrik ederim. Ne demek?
Ee, kanalımla çünkü Ömer'in de gerçekten çok büyük katkıları olmuştur vakti zamanında.
Abi bundan sonraki çalışmalarını ne kadar arttıracaksın?
Ömer'e.
bir milyonu kaç yap, milyon yapmaya çalışıyorsun? Hadi bakalım.
Şimdi şöyle bir şey var. Artık bir milyon olunca sorumluluğu bambaşkaymış gerçekten bak.
Evet.
dokuz yüz doksan beş binde onu hissetmiyorsun. <laughs> Orada bir M N yazdı ve şöyle haftada iki video atıyorum. Belki haftada bir ama çok güçlü videolara her an dönebilirim. Yani iyi formatlar, ses getirebilecek format.
Mesela bize bir şey verir misin? İpucu verir misin? Ne olabilir mesela?
Yani ipucu değil, mesela ilk bunun adımını attığımız formatımız vardı. YouTuber'ların evindeki en pahalı eşya videosu ondan sonra.
Evet.
Çok güzel geri dönüş aldı. Çok güzel izlendi. Şimdi o seriye devam edeceğim. Muhtemelen iki haftada bir o gelecek.
Hı hı.
Şimdi onu söyleyeyim. Bir tane var video. <laughs> Ee, o da sürpriz olsun.
Tamam, o da sürpriz olsun. Peki Sezgi abi, senin bu konudaki yardımın nedir acaba? Şey.
İşte ara ara diyor ki Sezgi bugün video çekeceğiz.
Sezi konuşmasın yeter ya. Sezi konuşmasın yeter.
Konuşması yeter. Tam tersi iyi konuştuğum için videoyu alıyor beni, biliyorsunuz.
Hem mantıklı konuşuyorsun diye değil mi?
<laughs> Değil mi?
Fırat Sobutay kanalın demirbaşı Sezgi Kızılöz Sobutay gerçekten.
Her videonun altında görebilirsiniz. Olmadığım videolarda bile Sezgi abla olsun. Sezgi ablayla daha çok video görenler like atsın.
Ya.
Ya benim kanalım ben hariç, e, benim dışımda herkes seviyorlar benim kanalda. Sezgi olsun, Pera olsun.
Bir Fırat'ı sevemediler.
Ya yine mi sen, Allah kahretmesin.
Pera olsun, sevgi olsun.
Sezgi nerede, Pera nerede diye öyle bir yorum geliyor.
Evet, YouTuber Durağı'nda yepyeni bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu bölümde TEPKİKOLİK sağ olsun çok güzel insanlar getirdi ofisimize ve e, uzun zaman sonra mahrum kaldığımız bu sohbetleri gerçekleştirmekten çok da biz de mutlu olduk, değil mi Erkan? Evet. Bu arada nişanlımın da sevgililer günü <laughs> burada kutluyormuş değil mi adam? O zaman hiçbir zaman aşksız ve sevgisiz kalmayacağınız bir gelecek dileğiyle sevgili dostlarım. YouTuber Durağı'nın bir sonraki bölümünde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hiçbir zaman aşksız, hiçbir zaman aşksız, hiçbir zaman
İnsaz, insinen insazsız.